Su aksın. Bir de burada çekelim. Tamam. Bir tane oradan at. Bunu her gün uğraşıyor.
Belediyemize ait yeşil alanlarda her mahallede bulunan suluk ve mamalıklarımız özellikle virüs zamanında mekanların kapanmasıyla aç kalan hayvanlarımızı aç susuz bırakmamak için belediyemiz ve vatandaşlarımızın desteğiyle yapmış olduğumuz bir çalışmadır. Söke Belediyesi zaten gerekli mama alımlarını yaptı ama bu konuda sürekliliği sağlamak adına sizlerden de destek bekliyoruz. Felekşan Fırat Okulu'yla beraber Felekşan Fırat Okulu'ndan Selverşan hocamız ve öğrencileriyle beraber yapılan çalışma. Biz de onlara yer göstererek destek olduk, mamalar alarak destek olduk. Bu tarz projeleri diğer okullardan da bekliyoruz. Zaten rutin işler.